üç Mayıs iki bin yirmi beş Cumartesi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle göstermek isterim arkadaşlar. Yer İstanbul Şile, hava sıcaklığı yaklaşık on dört on altı derece arasında arkadaşlar. Bugüne kadar sisli, puslu, yağmurlu, soğuk havalar vardı. Bugün hava biraz güzel arkadaşlar. Arılarımızı kontrol ediyoruz. Şu an sadece şunu göstermek isterim. İşte arı aç diyenlere duyurulur arkadaşlar. Erkenden bakımınızı yaparsanız arı Nisan ayında kara peteğe bile örer arkadaşlar. Kara kovan peteği. Buyurun. Bu kovanda sadece bu değil arkadaşlar. Bakın şurada da var. Bunu da kara kovan olaraktan koyduk. Maşallah. Erkek arı gözü örüyor arkadaşlar. Örsün. Şöyle bakarsanız bu kısımları dişi arı olaraktan örmüş. Bu taraflarda daha büyük. Videoda anlaşılıyordur. Erkek arı olaraktan örmüş. Yani kovanda erkek arı görmekten korkmayın arkadaşlar. Yani bir nevi şey gibi düşünebilirsiniz. Bereketin, bolluğun sembolü. Bakın o kadar bol ki arı poleni buraya attı gitti. Biz çıkarken. Bakın bu taraflarda alt tarafı tekrardan dişiye dönmüş arkadaşlar. İhtiyacı kadar erkek arı gözü örüyor. Yani siz boş çerçeve verirseniz komplesini erkek arı örmüyor. İhtiyacı kadar erkek arı gözü örüyor arkadaşlar. Size tavsiyem, yani kovanınızda yaz kış her daim bir tane boş çerçeve erkek arı gözü bulundurun. Uygun bir zamanda arınıza verin. Arı zaten kendi kendine erkek arı gözünü örüyor arkadaşlar. Oraya yumurta atmak istediği sıra arı atsın, çoğalsın, üresin, daha sağlıklı erkek arılar çıkartıyor. Bundan emin olun arkadaşlar. Daha iri oluyor, daha yapılı erkek arılar oluyor. Yani şunu herkes biliyordur arkadaşlar. Ee, en azından arıcılıkla uğraşan herkes. Ee, kraliçe arı en güçlü bireylerle çiftleşmek için uçuşa çıkıyor. Bunu ömründe bir sefer yapıyor ve en güçlü erkek arılarla çiftleşmek için uçuşa çıkıyor. Siz beğendiğiniz kovanlarda en güçlü erkek arıları yetiştirirseniz o nesil o erkek arıdan devam eder. Bakın arı uçuşları arkadaşlar vızır vızır. Bugün tek başımıza olduğumuz için başka video çekmeyeceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim kovan kapaklarımızı. Maşallah. Yavru uçuşları, polenli tarlacı arılar gördüğünüz gibi. Bir maşallahınızı ve bereketli olsunu alırım arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız bütün bakım süreçlerini size bir bir anlatıyoruz arkadaşlar.
Hala da olmaz diyen arkadaşlarımız var. Haklısınız, siz kendi yöntemlerinizle devam edin. Olur dersiniz, olmaz dersiniz. Biz şeffaf bir şekilde bütün hepsini açıklıyoruz arkadaşlar. Buyurun, yavru uçuşları arkadaşlar bunlar. Yani sisli puslu havada aç kalan arı değil bunlar arkadaşlar. Yani siz güçlü bireyler yetiştirirseniz soğuğa da dayanır, sıcağa da dayanır. Yani şöyle bakın. Büyük ihtimalle orada bir toplanma var arkadaşlar. Bu kovandan oğul çıkışı olabilir. Çünkü havada müsait, saat de müsait. Öğle saatlerine yakın bir saat. Yani diğer kovanlardakiler e, yavru uçuşu. Ama bu kovandan büyük ihtimalle oğul çıkışı da olabilir arkadaşlar. Hazırlığımızı yaptık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Eğer arı uçacak olursa biz de yakalarız. Onda bir sıkıntı yok. Allah'ın izniyle. Yani hava sıcaklığı arkadaşlar eksilerde de olsa bakımınızı yapın, beslemenizi yapın. Kontrol etmediğiniz arı sizin değildir. Ben size bunu söyleyeyim. Hani kontrol etmediğiniz arı sizin baktığınız arı değildir. O arı size bakar. Gücünün yettiği kadar. Yani arınızı kışın besleyin. Arı güçlensin. Kış arısı yetiştirmekten korkmayın. Çünkü ben şu kovanda şundan eminim arkadaşlar. Ee, özellikle kendi kovanlarım için. Ocak'ta ve Şubat'ta çıkan arılar hala daha hayatta. kırk günlük ömrü yok onların. Daha fazla ömürleri var. Buyurun arkadaşlar. Yavru uçuşları gördüğünüz gibi. Tarlacılar bir tarafta, kovan kapağı cayır cayır dolu. Maşallahınızı alırız arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Uzun çekemeyeceğim maalesef. Bayağı bir yoğunum bugün. Ekstra işlerimiz de var. Ee, işte burada kovan boyama, tamilat, tadilat işlerimize de devam edeceğiz. Ee, bir gün yetmiyor bize. Arkadaş inşallah gelirse onlarla da bakacağız. Arkadaş gelirse onlarla için belki canlı yayın açarım. Belki açmam, bilmiyorum. Ama kontrolleri yapacağız. Şuradaki üç kovan da bizim arkadaşlar. Onlardan da bölme aldığımız kovanlar. Bunlar, bunlar gördüğünüz gibi oradakiler. Pembe kovana kat atmıştık. Onun bir videosunu ayrıntılı çekerim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. İnşallah e, yazında kestane zamanı balın nasıl geldiğini hep beraber görürsünüz arkadaşlar. Yani şu yoğunluğun illaki bereketi olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki kat arkadaşlar. Dolu dolu. İç kısımlarda güneşten tam göremiyorum ama evet gözüküyor arkadaşlar. Alt üst komple Gördüğünüz gibi devşirme kovan yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Kovanlarınızı birbirine devşirin. Onun yavrusunu ona kapalı olaraktan özellikle verin arkadaşlar. Çekinmeyin, bir sıkıntısı olmaz. E, farklı özellikteki arılar farklı havası koşullarında çalışacağı için kovan içerisine sürekli bir şekilde nektar akımları gelecek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın sarı renkli arı, siyah renkli arı, Belfast, Karniyol karışık arkadaşlar. Bizim kendi arılarımızdan da karışık. Biz kapalı yavrularını birbirine karıştırdık arkadaşlar. Ondan onu, ondan onu değiştirdik. Kovan nüfusunu değiştirmedik ama kovanın etnik yapısını değiştirdik arkadaşlar. Farklı etnik yapılardaki arılar daha iyi çalışıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Hani buna karşı çıkanlar elbette ki olacaktır. Ama Amerika örneğine bakın. Ee, Fransa örneğine bakın. Hani arı konusunda demiyorum. Nüfus yapısı konusunda diyorum arkadaşlar. İngiltere'nin yapısına bakın. Çalışmalar nasıl? Nasıl insanlar nerede çalışıyor? Ağır işleri kimler yapıyor? Kolay işleri kimler yapıyor? Bunu da kovanınıza uyarlayın derim. Benim tavsiyem bu yönde arkadaşlar. Yani şu petek arkadaşlar maşallah balla dolacak inşallah. Öncesinde büyük ihtimalle bir tur buradan yavru çıkartacak arkadaşlar. Sonra hafiften e, yarım esmer renkli bir petek olacak. Sonra da biz bunu sırlı bal olaraktan ağız tadıyla yiyeceğiz arkadaşlar. Tabi isteyen olursa elimizdeki miktar kadarıyla. Çünkü biz aşırı bir ticari iş yapmıyoruz arkadaşlar. Yani bizim bir ticaretle vesaire işimiz yok. O yüzden e, böyle yakında bulduğumuz tanıdıklar vesaire veya buradan isteyen samimi gördüğümüz arkadaşlar olursa hani uygun bir ücreti mukabilinde e, vereceğiz arkadaşlar. Niyetimiz bu şekilde. Hani tamamen beyaz petek isteyen olursa ona göre araya ana arı ızgara satarız arkadaşlar. Çünkü buraya Mayıs sonunda bir kat daha atılabilir bu arıdan. Eğer biz bu arıdan bölme yapmazsak buraya e, bir kat daha atılabilir. Normalde bizim niyetimiz alt kat kış için komple arıya kalacak arkadaşlar. Oradan kaç kilo bal çıkarsa çıksın, orası dolmadığı sürece üst kattan biz bal almayacağız arkadaşlar. Niyetimiz o şekilde. Ee, şu an ana arı üst katta, ana arı burayı kuluçkalık olaraktan kullanıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle alt katı doldurmak üzere balla. Ee, sonra akabinde on beş yirmi gün sonra büyük ihtimalle biz buraya üçüncü katı da atarız arkadaşlar. Durum onu gösteriyor. Herkese bol bereketli kazançlı günler dilerim. Yani kısa bir video dedim, yine on dakikayı buldum. Ama şu yoğunlukta arkadaşlar yani bir maşallah hak eder. Öyle düşünüyorum. Allah nazar değdirmesin. Ee, herkese Allah gönlüne göre versin. Kimse kıskanmasın. Hani olmaz öyle demeyin. Rabbim verince oluyor arkadaşlar. Emek geçince oluyor. Emek, emeksiz iş olmuyor arkadaşlar. Emek geçin, çalışın.
Hani bunu söyleyeyim. Varsa geçmişten gelen yanlış bilgiler düzeltelim hep beraber. Sadece e, bu başkası için geçerli değil. Benim için de geçerli. Herkes için geçerli arkadaşlar. Yani eğitimin kuralı budur. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Sürekli değişmek lazım. İklimler nasıl değişiyorsa biz de iklimlere göre ayak uydurmamız lazım arkadaşlar. Önceden baharlık diye bir kıyafetimiz vardı. Onu giyerdik sonbaharda ve ilkbaharda. Şimdi sonbahar ve ilkbahar diye mevsim kalmadı. Bunu yaz ve kış kendi arasında on beş gün on beş gün gibi paylaştı. Biz de bakımımızı ona göre yapacağız. Ocak'ta Şubat'ta on gün hava güzel gitti miydi? Ana arıya yumurta için teşvik vereceğiz. Bunu uygulayın arkadaşlar. Yani bu ülke, ülke ekonomisine katkıdır, onu söyleyeyim. Yani sadece bu bir, bir kovan arıyı bir kovan arı olarak düşünmeyin. Yani bu hakikaten ülke ekonomisine katkıdır. Kişinin kendi cebindeki ekonomiye katkıdır. Sağlığına katkıdır. Doğal bal olaraktan. Yani her şeye katkıdır. Bu videonun da bize katkısı sizin hayır dualarınız arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Yani bir maşallahı bir de bereketli olsun. Canı gönülden isteriz arkadaşlar. Bütün temennimiz bu. Ee, hava sıcaklıklarını takip edin arkadaşlar. Gözlem yapmanız gereken yegane şey bu. Aşırı sıcakta kovanı susuz bırakmayın. Ee, kışın da on günlük on beş günlük güneşli havalarda kovanı beslemeyi ihmal etmeyin ki özellikle e, Mart ve Nisan gibi sisli puslu geçen bölgelerde arı aç kaldı diye isyana kapılmayın arkadaşlar. Arıyı sisli puslu havada beslemektense güzel güneşli geçen soğuk da olsa Şubat aylarında, Ocak aylarında besleyin. Mart aylarında besleyin. Bu size emin olun Nisan ayında bereket olaraktan geri dönecektir. Arı size yaptığınız bakımları inkar etmeyecektir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.